Amına
Erkek. Kaç yaşındasın bakalım.
koyayım.
18-20 ama 25-30.
Artık oraya girmiyor Kemal lan.
<laughs> Oğlum 25-34 çok büyük aralık ama.
Aga be. <laughs> Seç seç. Olsun seç.
25-34.
Ortamda herhangi bir konu açıldığında fikirlerini rahatça söyler misin?
Alo.
Evet, konu hakkında bütün fikirlerimi çat çat söylerim. Vallahi bazen insanlarla tartışmamak için söylemiyorum. Genelde insanları dinleyen taraf oluyorum. Açıkçası çoğu zaman insanlar ne der düşüncesinden dolayı çekiniyorum. Evet, konu hakkındaki vallahi bazı insanlarla tartışmak için söyle.
İki seninki ya.
Ortamda diyor oğlum. Bak
Şey yok mu?
Bence genelde dinliyorsun.
Şey yok mu?
yayında
He.
Ben köşesinin tekiyim.
yayında 2, yayında 2, yayında 2, ortamda 1 net.
Asla bir şey söylemem.
Evet, bu
Ortamda
Bence ortamda
doğru.
diyor oğlum, kendi aramızda.
3'sün.
Yayında iki, yayında iki ama ortamda bir, evet bir.
Bak
Direkt
Oğlum ama Kemal
yayında 2.
söylüyor pat pat.
bazen dinliyor, hiç umursamıyor mesela. Hiç
Hayır,
Arkadaşlar
umurunda değil.
umursamıyor değil,
O ayrı.
selamun aleyküm
umursuyor oğlum.
O da
Sonra
öncelikle.
alfalık oğlum işte.
Allah'ın selamını verdim.
dinlemesini biliyor. Dinliyor. Ondan sonra
Allah'ın selamını bir alın.
Aleykümselam Ali'cim.
fikirlerini pat pat söylüyor.
Allah'ın selamını alın.
Aleykümselam birader.
Aleykümselam.
Tanımadığım biri varsa da yaparım. O zaman da özgüvenle yaparım.
Evet.
Deli gibi. Oğlum bak dışarıda denk gelmeyelim.
Bir.
<laughs> Ama yayında ayrı. Yayında öyle olmasının sebebi de şu. Çok büyük kitlelere hitap ettiğim için şu anda.
E çizik attı mı Ali?
Yani sözüm çok kişi tarafından benimsenip onlar da öyle davrandığı için. Yoksa benim ilk yayınları hatırlayın, o zaman da şeydim biraz. Pat pat pattım. Çünkü daha az kişi tanıyordu. Daha az bir yönlendirme oluyordu. Hani rahatsız hissetmiyordum. Ama ondan sonra o kendime bir şey duvar koydum, anladın mı? Frenlemem lazım, yanlış yönlendirmeyeyim insanlar diye. Peki en yakın arkadaşının başarısını içten içe kıskandığın
Ali çizik attın mı?
Ne?
oldu mu?
Çizik attın mı kanka?
En yakın arkadaşın başarısını hiç olmadı.
Ya siktir git ne çizi ya.
Ama şey için mesela oldu mu hiç böyle iyi niyetli kıskanma?
Hiç, sıfır.
Ulan helal lan.
Sıfır. Helal değil ki oğlum, kötü bir şey değil ki.
Saçmalık.
Huy oğlum sadece. Saçmalık mı? Hayır, asla öyle bir şey düşünmem. Saçmalık. Hayır, asla öyle bir şey düşünmem.
İmrenmek var mı?
Saçmalık.
Bence saçmalık.
Saçmalık. Karar verirken duyguların ne kadar etkili olur? Bir karar verirken. Ama mesela bu soru çok şey oğlum.
Bir şey diyeceğim.
Genel olarak düşün.
Konudan konuya çok değişir ki bu.
Genel olarak, genel ortalamasını al. Şimdi bunu yine ortamdaki ortam olarak düşün.
Ortalama seç o zaman 3 amına.
Yani ortamlı olarak düşün.
Yani kendimle ilgili bir şeyse duygularım burada şey olmaz.
Arkadaş çevren olarak.
Etkili olmaz. Biriyle ilgili bir karar veriyorsam çok etkili olur.
Biriyle ilgili. Çünkü alfa mı beta mısın diyor ya. Başkayla ilgili alakalı.
Bence 3'ü seç, bunu geç.
Yani 3 diyebiliriz.
Mesela Bence 2.
2 mi diyorsun?
Ama iki de hiçe yakın.
Ben de az değil mi o duygu olayı çünkü.
Öyle.
Bende bu direkt 5 biliyor musun?
Kemal'de mesela Kemal'de işte duygu yok.
<laughs>
Asla. Sıfır.
Ama nereden nereye mesela? Normalde de belki duygusal yaklaşıyor.
Oğlum duygusal
Ama sen
Konu işse
çocuklardık biz,
biri
Doğru diyor.
mesela
aşkı masum sandık.
seç amına koyayım.
2 2 2 ya 2.
2 bu arada.
Ama işle ilgili demiyor ki, arkadaş ortamı olarak
2 daha çok.
Tamam sadece niye arkadaş ortamı olarak düşünüyorsun?
düşün bunu.
Genel oğlum, genel düşünmek lazım işte,
Ya alfa mısın şey olarak mısın olarak.
Bir karar verirken demiş.
ortalaması 2'dir.
Ben de aynı sayacaktım. Orada biri şarkı söylemeye başladı.
Her zaman planlı ve programlı bir şekilde hareket edenlerden misin? Yine mesela çok değişik. Planlı ve programlı olmayan bir hayat düşünemiyorum. Bazı konularda planlı programlı. Heh, bazı, tamam. Bu bazı.
Son 2 senedir. Aynen.
Evet, bazı şeylerde planlı program, yani planlı programlı olmam gereken şeylerde planlı programlıyım. Ama kendimle ilgili olan şeylerde değil.
Ama gece 5'te kalkıp hadi kahvaltıda diyor yani.
Derim. Şimdi bize burcunu söyler misin? Boğa. Sevdiğin insanlara kızıp üzüldüğünde bunu nasıl belli edersin? Genelde yüz yüze konuşup sorunu halletmeye çalışırım. Davranışlarla belli etme. Aramızda mesafe. Ona bağırıp çağırırım büyük ihtimalle. Yüz yüze konuşup sorunu halletmeye çalışırım.
Harbiden böyle yapayım.
Direkt yüz yüze konuşurum. Ya da ararım. Son olarak bu hayvanlardan hangisini daha çok seviyorsun? Aslan, kelebek, at, köpek, kedi, tavşan.
Aslan bulsam aslan beslerim.
Sen tavşansın. Yapsana ki. Yapıyorsun sen.
Oğlum Tom'un aynısı lan.
Kemal sen şey bir.
Evet, Tom'a benziyor yüzü.
Ondan yapsana.
Ben galiba buradaki hayvanlarda
Sen hangi hayvansın demiyor yani bak. Dikkatli.
hangisini daha çok seviyorsun diyor.
Evet.
Köpke.
Tamam. Ya aslan maslan dersin ben aslan gibiyim diye.
Mesela köpeği, ben köpeği çok çok seviyordum ama kedim olduktan sonra mesela kediyi de çok sevmeye başladım. Bu ikisi eşit bende şu an, hangisini seçeyim?
Kedi, kanka kedi köpek bana şey gibi geliyor. Köpek erkek çocuk da kedi kız çocukmuş gibi geliyor. Anladın mı? Hani.
Bir şey diyeceğim, bu soru büyük ihtimal
Yok be oğlum. Alfali.
alfalığını etkiliyor biliyor musun? Aslan seçersen direkt alfa çıkacaksın büyük ihtimal.
Ha, o öyle bir şeydir kesin. At seçersen de öyle falan.
Benim kedi.
Tavşan seçersen betasın.
Köpek diyeyim ya başa. Sen %100 alfa bir kişiliksin diyor.
Yalan. Bozuk.
Oğlum, götten ne yapıyorsunuz?
Uy.
Götten yiyoruz.
Ya siktir git bu adam neyin alfası amına koyayım ya.
Eray gördün mü lan?
Bilo.
Akıllı olacaksın ha.
Anamın amına. Anamın amına mı?
Aha.
Amına amına amına.
Akıllı olacaksın bak Eray.
Oğlum öyle labal labal konuşma lan benden göt.
Oğlum bu hala.
Oo oğlum bir şey diyeceğim. Valo tayfa toplanıyor yine.